Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Size kefir mayalamayı anlatacağım. Yaklaşık altı senedir evimde kefir yapıyorum. Bu süreç içerisinde e, sürekli çevremden aynı sorularla karşılaştım. Nasıl kefir mayalanır, mayası nasıl saklanır ve tabii ki benim de tecrübelerim oluştu bu konuda. Bu yüzden çok basit temel mayalama ve saklama kurallarını ve benim de tecrübelerimi sizinle paylaşmak isterim. Kefir mayasını burada görebilirsiniz. Bu markette satılan tek kullanımlık mayalar gibi değildir. Bu mayayı biz Kafkas'tan getirten bir aileden almıştık ve yıllardır ben onu kullanıyorum. E, kefir mayalamak için tabii ki süte ihtiyacımız vardır. Sütümüz marketten alınırsa günlük süt olmalı. Kesinlikle kesinlikle U H T yani uzun ömürlü sütlerden olmamalı. Eğer sokak sütü kullanılacaksa da önceden kaynatılmış ve soğutulmuş bir süt olmalı. Önemli bir hususumuz var. Kefiri mayalarken sütümüzün ve mayamızın aynı sıcaklıkta olmasına dikkat etmemiz lazım. Ee, bu çok önemli. Süt buzdolabından çıkmışsa maya da buzdolabından çıkmış olacak. Eğer sütümüz oda sıcaklığındaysa de mayamız da öyle olmalıdır. Çünkü aksi takdirde mayamız şoka girer. Kefir oda sıcaklığında bekletilerek mayalanır. Mayası bir canlıdır. Karnabahar tanelerini andırıyor. Ee, bu taneleri süte bıraktığımızda sütün şekeriyle, laktozuyla beslenmeye başlayarak muhteşem fermente bir içecek elde ederler. Fermente bir ürün olduğundan probiyotik deposudur kefir. Bağırsak mikrofloramızı düzenlemek için birebirdir. Size önceden mayalamış olduğum kefiri göstermek istiyorum. Nasıl anlarız mayalanmanın tamamlandığını? Emin olmak için kavanozu elimize alarak inceliyoruz. Ee, kefir hazırsa kavanozun kenarında ya da dibinde kabarcıklar veya sulanma görünür. Bakın burada dibinde daha iyi görüyoruz. Bazen kavanozun kenarlarında da oluşabiliyor bu kabarcıklar. Ee, onlar fermentasyonun tamamlandığını bize anlatıyorlar. Ne kadar süre e, gerekir sorarsanız net bir süre yoktur. Oda sıcaklığına veya maya miktarına bağlı. E, yazın çok kısa sürede mayalanır. Yaklaşık on sekiz saat gibi. Kışın ise iki üç gün olabilir. Önemli olan e, üzerine hava alacak şekilde kapatmamızdır.
Bazen yaz aylarında ortam çok sıcakken kefir çok hızlı fermentasyona geçer, mayalanır. Sulanır ya da köpürür. E, sütün katı kısmı üzerine çıkar. E, sütün sulu kısmı da altta kalıyor. Kesinlikle kefir taneleri bozuldu diye atmayınız. E, bozulma yoktur. Bu demek ki e, ortamdaki ısı sıcak ve o ısıya göre o miktar süt ve o maya fazla gelmiştir. Ee, biz bunu süzeceğiz. Bir sonraki mayalamada ya süt miktarını çoğaltırız e, ya da maya miktarını yarı yarıya azaltmamız gerekiyor. Kışın ortam serin olduğu için maya miktarımız bir çorba kaşığı dolusu yaklaşık on on beş gramdır. bir litre süt için, yaz aylarında ise beş gramdır. Bu kapta nedir diye merak etmişsinizdir. Mayam zaman içerisinde çoğalıyor ve fazla olan miktarı ayırıp ben böyle bir kapta saklıyorum. Kullanmıyorum ama mayalar canlıdır ve onların ölmemesi için aç bırakmamak gerekir. Ee, üzerine örtecek kadar süt ekleyerek e, buzdolabında saklıyoruz. Haftada bir, on günde bir mayaları süzerek, yıkayarak, tekrar süt e, doldurarak üstüne e, bu döngüyü devam ettiriyoruz. E, üzerine kapatarak buzdolabında saklıyoruz. Eğer siz mayayı çok uzun zaman kullanmayacaksanız, diyelim ki tatile gideceksiniz ve iki haftadan uzun bir süre evde olmayacaksınız. O zaman mayamızı bir kaba alıyoruz. Cam veya plastik bir kap olabilir. Üzerine klorsuz su döküyoruz. Kabımızı kapatıp buzluğa koyuyoruz. Suyu doldurmuyoruz çünkü buzlukta su donacak, genleşecek ve kabımızı kırabilir. Tatilden geldiğinizde buzluktan çıkarıp eriyinceye kadar beklememiz gerekiyor. Yalnız önce mayamızı uykudan uyandırmamız için birkaç mayalanmayı az miktarda sütle yapmamız gerekiyor. Ee, bu e, sütümüzün ziyan olmaması için iki üç defadan sonra tekrar canlandığını göreceğiz ve o zaman süt miktarını eskisi gibi çoğaltabiliriz. Peki benim mayam ne kadar hızlı çoğalır sorusunu sorarsanız bunu şöyle cevaplayayım size. E, ne kadar sık kefir mayalarsanız o kadar e, hızlı mayanız çoğalacaktır. Benim evde maya hiç boş durmadığı için çabuk çoğalıyor. E, bir porsiyonu mayalarsınız, diğerini buzdolabına kaldırırsınız, üçüncüsü süzülmeye hazır oluyor. Böylece her gün kefiri içmiş olursunuz. Tabi bunlar mayanız çoğalıp birkaç porsiyona ulaşınca olacaktır.
Gelelim süzme işlemine. Nasıl gerçekleşiyor ona bakalım. Burada e, bizim sütümüz var ve mayalanmış, e, önceden bir gün buzdolabında bekletilmiş e, kefirimiz var. E, eğer sokak sütü kullanıyorsanız üzerinde kaymağı olacaktır. E, bunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü almadığınız takdirde kefir taneleri kaymaklanır ve süzme işlemi zorlaşır. Nazikçe porselen veya tahta bir kaşıkla kaymağı alıyoruz. Çünkü e, kefir mayası canlıdır ve metalin değmemesi gerekiyor. Aldığımız kaymağı isterseniz buzlukta biriktirip sonra tereyağı yaparsınız. İsterseniz benim gibi küçük bir kaba e, koyarak kahvaltıda yemek için saklarsınız. Tabii ki tercihiniz sizindir. Kaymağı aldıktan sonra süzüyoruz. E, çok önemli. Kaplarda e, metal olmayacak, e, süzgeç metal olmayacak. Aslında e, bu kefir taneleri hiç nazlı değiller. Eğer bu basit kurallara uyarsanız sizin e, kefiriniz de size uzun yıllar hizmet edecek, çoğalacak, e, bereketlenecek ve başkalarına da verebileceksiniz. Bir püf noktası daha var size söylemek istediğim. Ee, bir gün buzdolabında beklemiş kefir demiştim. Ee, kefir mayalanması tamamlanınca isterseniz hemen süzebilirsiniz ama size tavsiyem süzmeden buzdolabında ertesi güne kadar bekletmenizdir ve ertesi gün süzmenizdir. Hemen süzülürse kefir çok sulu oluyor. Ben bunu e, tecrübe ederek öğrendim. Sulu ayran gibi oluyor. Bazen kesilmiş ayran gibi görünüyor ama dolaba koyup bekletilirse bambaşka bir kıvam alır. Tercih yine tabii ki sizindir. Mayalama süreci, e, süresi de sizin tercihine kalmış. E, çok ekşi bir kefir seviyorsanız e, daha çok bekletirsiniz. Sevmiyorsanız tutulur tutulmaz, yani mayalanır mayalanmaz buzdolabına koyarsınız veya e, süzüp içersiniz. E, bakın buzdolabında bekleyen kefirin kıvamı ne kadar güzel. E, görüyorsunuz kavanozdan zor ayrılıyor. Kolay dökülmüyor. Aynı yoğurt gibidir. E, süzgece e, döküyorum, porsiyon porsiyon zor süzülüyor. O kadar kıvamlı ki süzmek için süzgeci sallamam gerekiyor. E, süzdükten sonra size kıvamını e, bir daha göstereceğim. Ne kadar yoğun olduğunu göreceksiniz. Buna bakarken ben her seferinde e, içesim geliyor. Neden siz de bu muhteşem içeceği evde yapmayı e, denemeyesiniz ki? E, size mutlaka tavsiye ederim. Şu kıvamın güzelliğine bir bakın. Bunu hmm, size süzünce bir daha göstereceğim kıvamını. Süzme işlemi güzel yapmamız gerekiyor. E, sıvısı iyice akınca e, kefir taneleri iyice ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz ne kadar güzeller. E, onlarla konuşun, onları sevin. E, böylece size daha çok e, kefiri daha hızlı mayalarlar, daha çok çoğalırlar. E, şimdi bunları yıkamamız gerekiyor. Yıkayınca da üzerlerinde e, gerilen, e, sönen, e, affedersiniz, böyle sümüksü bir e, tabaka var. Bu normaldir. Kesinlikle bozuldu zannedip atmayın. Kefirin özelliği öyle. Yıkama, mayalama süresini yavaşlatıyor. Bunun için yazın her mayalamadan önce ve kışın ise iki üç seferde bir yıkamak yeterli oluyor. Ama süzmeyi güzel yapmamız önemlidir. Yıkamayı üzerine e, su tutarak, yani klorsuz su tutarak yaparsak iyi olur. E, çeşme suyunu tercih etmeyelim. Mayamız yıkanınca kefir taneleri e, daha güzel ortaya çıktılar. Karnabahara benziyorlar. Bunları e, alıp e, sütün içine bırakıyoruz. E, üzerini de hava alacak şekilde e, güzelce kapatarak ılık bir ortamda mayalanması için bırakıyoruz. Gelelim kefirimizin kıvamına bakmaya. Kıvamı ne kadar yoğun olduğunu kabın beyaz kalmasından görebiliyorsunuz. Döktükten sonra bir tavsiye daha var size. E, kefir daha homojen olması için sıkı bir kapakla kapatıp kavanozu güzelce çalkalıyoruz ve şimdi kefirimiz içmeye hazır. Evet, nihayet kefirimizi bardağa alalım. Kıvamı ne kadar homojen ve yoğundur. Her zamanki gibi çok güzel, nefistir. Eğer kefiriniz artarsa sıkı bir şekilde kapatarak buzdolabında saklıyoruz. Zaman içerisinde ekşiyebilir. E, bozuldu zannedip kesinlikle atmayınız. Tadını beğenmiyorsanız hamur işlerinde kullanınız. Çünkü çok değerli bir probiyotiktir. Siz de aynı Kafkas kökenli kefir mayasından istiyorsanız açıklama kısmından mail adresime ve yazdığım linke ulaşabilirsiniz. Bu güzel içeceği sizin de sahip olmanızı isterim ve şimdiden size afiyet olsun diyorum.